Esselamu Aleyküm kıymetli dostlar. Bütün esenlikler ve güzellikler üzerinize olsun. Kısasun Nebi'nin derslerimize devam ediyoruz. on dokuzuncu bölümdeyiz. Bakın dokuz harfi zaten normal Türkçe'de yazdığımız gibi yazıyor değil mi? dokuz böyle yazıyoruz. bir aslında on dokuz. Aynen on dokuz. Türkçe'de yazdığımız gibi aynısı. bir dokuz. Beyne Yakube ve ebnaihi. Normalde bunun da ne olması lazımdı? Esre olması lazımdı ama gayrimusarif olduğu için fethalı okuduk değil mi? Yakup ve evlatları arasında. Artık şimdi Yakup ve evlatları, çocukları arasındaki durumu konuşacağız. Bu beyne kelimesi arasında oluyor. Beyne yedek deriz. Elleri arasında, aslında önünde demek yani. Çünkü elleri arasında ne oluyor? Önünde oluyor. Bu tür ifadeler var. Dilin kendisine has. Onları öğrenmek için özel çaba göstermemiz gerekiyor. Ve raca'u ne oldu? Kardeşler en son ya Yusuf'un huzurundan çıktılar gittiler. Yusuf Aleyhisselam da hatta onların parasını da geri koymuştu. Ve raca'u döndüler. Kimler? Kardeşler. Bakın burada faili açıkça zikretmediği için fiil vav-ı cema ile birlikte geldi. Neden? Çünkü faili açıkça zikretmemiş. Burada raca'a deseydi o zaman biz bunun bir kişi döndüğünü düşünürdük. Ama o zaman da faili açıkça söylerdi. Hani çocuklar veya işte kardeşler. O zaman faili açıkça söylerdi, anlardık. Ama açıkça söylemediği için ne oldu şimdi? Raca'u. Burada fail ne? Vav-ı cema. Buradan anlıyoruz. He, onlar döndüler. Çoğul. Bu da va, elifi vikaye dedik. Nereye? İle e a ebihim. Onların babalarına. İzafet burası. Muzaf muzafın ileyh. Babalarına geri döndüler. İrca etmek. Ne diyoruz mesela? Rucu etmek. Hatta bunun recaat var. Savaşlarda taktik olarak kullanıyor. Ön bir birlik gidiyor. Önden saldırıyor. Sonra geri kaçıyor. Yanlarda kurt kapanı yapacaklar. Bekleyen gizli tabii bu. Ordunun sağ kanadında sol kanadında ama gizli yerlerde. Karşı tarafın görmeyeceği şekilde duruyorlar. O recat ya diyorlar. Onlar geri geliyorlar. Geri geldikleri zaman onlar da kaçıyor zannediyor. Saldırıyorlar. Sonra sağ soldakiler bir kapatıyor. Kurt kapanı oluyor. İçinde kalıyor düşman. Kapanın içerisinde kalıyor ve tabii öldürülüyor. Çok zor bir taktik. Çok tehlikeli bir taktik. Yok olma tehlikesi de var yani. Ama işe de yarıyor. Türklerin kullandığı. Buna recat diyoruz mesela. Geri geliyor. Gidiyor. Vuruyor. Kaçıyor. Geri dönüş. Merci diyoruz. Değil mi? Bir yere gidiyorsunuz, danışıyorsunuz. Dönüp dönüp danışılan, sürekli oraya sorulan, soru sorulan yer. Ne yaptılar? Babalarına geri döndüler. Ve ahbaruhu ve ona haber verdiler. Neye haber verdiler? Bil haberi. Bil haberi. Habere haber verdiler diyoruz. Bak habera haber isim görüyorsunuz. İfal babının hemzesi gelmiş. Ahbera ne oldu? Haber vermek oldu.
Şimdi bu haber tabi ne? Yaşanılan olay. Karşılaştıkları, cömert bir insanla karşılaştılar. Kardeşleri olduklarını bilmiyorlar. Haberi ona, kim o ona dediği, hu kime gidiyor? Yakup. Yakup'a gidiyor. Bu zamirlerin de nereye gittiğini öğrenmek lazım. Onu siz artık siyak sibaktan, geliş gidişten öğreneceksiniz yani. Haberi verdiler ona. Ve kalu dediler lehu ona, yani babalarına dediler ki ersil gönder, değil mi bu? Ersele ifal babında bu şekilde geliyor. Ekreme ne gelir? Ekrim. Değer ver, cömert davran. Ersil gönder, emir cezim bakın. Ma'ane bizimle birlikte. Ma'a birlikte, ne biz. Bizimle birlikte gönder. Ehane kardeşimizi. Yine izafet var bakın. Muzaf muzafın ileyh değil mi? Kardeşimizi, bizim kardeşimizi bizimle birlikte gönder. Ve illa. Şimdi bu neyden istisna? Bizim hocamız böyle yapardı. Bu neyden istisna? Hadi söyleyeyim bakalım. Bu istisna değil. Bunu bileceğiz önce. Her illa istisna değildir. Bu nedir aslı bunun? Bunun aslı in la'dır, tamam mı? İn la. Yani in neydi? Şart edatı. Şayet şöyle olursa böyle olursa. La hayır. İlla burada şey oluyor. Göndermezsen. He. Hani dedi bizimle birlikte gönder kardeşimizi. Ve in la eğer göndermezsen, tamam mı? Ve in la tursile, değil mi? La tursilu. Ersele yursilu tursilu. Sen göndermiyorsun. Nasıl okuruz bunu? Ve in la tursil, değil mi? Göndermezsen şayet, o emrin devamı olarak geliyor. Ama burada artık onu söylemiyor. Muzari yok, fiil. Ve in la eğer göndermezsen, demek ki bu neymiş? Bu herhangi bir istisna filan değil. Öyle bir durum yok burada. Burada ne var? Burada bir şart cümlesi var. İşte onu bizimle gönder ve göndermezsen, bak bunları bilelim ki sonra manayı karıştırmayalım. Bunları bilmesek ne olur? Burada ne istisna, hangi istisna var diye filan diye arar dururuz. Halbuki in la'dır bu. Eğer göndermezsen la necidu bulamayız. Vecede yecidu necidu bak. Biz bulamayız. Hayran herhangi bir hayır. Ama burada hayır daha çok mal manasında. Mal mülk. Yani buradan artık herhangi bir buğday alamayız. Burada hayır tabi insan hayatını devam ettirmesi için mal mülk lazım. Dolayısıyla insan için en hayırlı şey nedir? Malı mülküdür. Parasıdır, yiyeceğidir, içeceğidir. Hatta insanın rızkı boğazından geçendir deriz. Buradan geçendir. O yüzden en hayırlı şey odur onun için. En çok faydasını gördü. Hayırlı şey nedir? Faydasını gördüğün şey. Buradan tabi hayır diye neyi kastediyor? Yiyecek. Buğday.
Onun yanında biz bulamayız. Ne bu? Kimin yanında bulamayız? İndel azizi. O azizin. El aziz dedikleri yönetici. Devlet bakanı, hazine bakanı. Yöneticinin yanında, o aziz, kıymetli, değerli, yüce şahsın yanında biz herhangi bir mal, herhangi bir buğday bulamayız. Olumsuzdan sonra gelen nekiralar umumiyet ifade ediyordu. Hiçbir hayır bulamayız. Hiçbir buğday alamayız. Çünkü öyle söyledi zaten. Dedi kardeşinizi getirmezseniz mal filan alamayacaksınız. Haberiniz olsun. Hatta o, o zaman komutanın içinde El Aziz kelimesi kullanmıştı. Yani bunlar yönetici, devlet kademesinde etkili kişiler manasında kullanılıyor. Ve talebu, talep ettiler. Talep etmek ilginç bir kelimedir. Talebe deriz biz Arapçada. Talebe, yalnız onun sonunda te merbuta var. Talebetün hatırlayalım. O te merbuta ne ifade ediyor? Çokluk ifade ediyor. Yani orada talebe diyoruz ya biz, açık e ile konuştuğum zaman sonunda mutlaka e vardır. Mesela Hamza dersiniz. Hamza sonunda T var. T merbuta var. Ayşe diyoruz. Aişe. Aslında orada sonunda T merbuta var. Sonunda e ile bitiriyoruz ya. Talebe dediğimiz zaman talebetün aslında sonunda T merbuta var. Çoğul. Ne oluyor talebetün? Birçok talebe demek. Öğrenciler demek yani. Burada da e, talebe kelimesi ilginç. Öğrenci, ö, öğden geliyor. Öğün, Türk öğün diyoruz ya. Öğün, ö, us demek, akıl. Öğün demek aklını kullan, çalıştır yani. Övün değil, ikisi ayrı şey. Birisi vav'la, v ile, diğeri yumuşak g ile. Öğün, öv, us. Aklını kullan. Türk öğün çalış, aklını kullan, usunu kullan, kafanı çalıştır. Aynı zamanda çalış, gayretli ol manasına. Talebe ise işte öğrenci oradan geliyor. Öğrenci, öğretmen. Bak hep buradan geliyor. Ama talebe de hem istemek manası var. İstemenin yoğunlaşması var yalnız. İnsan bir şey canı çeker veya bir şey ister. Bu ise arkası kesilmeyen bir istek, talep. Talep vadisi vardır o yüzden Mantıkut Tayır'da kuşlar, kuşların konuşması, hani Mantıkut Tayır bu kitapta Talep vadisine gelirler orada. Talep vadisi artık geri dönüş yok. O kadar çok kesin net istiyorlar ki çok kararlar manasında. Çünkü talebe kelimesinde istemek manası var ama dediğim gibi bu isteğin yoğunlaşmış bir hali var. Ciddi. O yüzden ilim talebesine biz talep ediyoruz. Gerçekten ilim isteyen, peşinde koşturacak olan adam bir ilim öğrenmek için binlerce kilometre mesafe gidiyor. Bizim uçakla yapmadığımız mesafeyi adamlar deve sırtında yapıyor. Ülke ülke geziyor adam. Mısır'da alim var diyorlar, Mısır'a gidiyor. Arabistan'da işte Mekke'de alim var diyorlar, Mekke'ye gidiyor. Medine'de var diyorlar, Medine'ye gidiyor. İstanbul'da var diyorlar, İstanbul'a gidiyor. Endülüs'te var diyorlar, Endülüs'e gidiyor. İspanya'ya. Çin'de var diyorlar, Çin'e gidiyor. Adam hiç boş durmuyor. Ve deve sırtına, at sırtına gidiyor. Orada iki sene, üç sene kalıyor. Bütün ilmi öğreniyor. İlim böyle. Talebe budur işte yani. Talep ediyor. Tam.
Talebe kelimesinde yine koşturmak manası vardır. Birbirinin peşinden koşturacak çünkü. Azmı cezmi kast eyleyecek, ciddi niyetle koşturacak. Hem de istekte bulunacak, hem de koşturacak, talep edecek onu. Öğrenmek için çabalayacak, gayret gösterecek, çalışmak manası da var bunda. O yüzden mesela evlilik görüşmelerine talip diyorlar. Evliliğe talip. Çünkü bir ömür onunla beraber yaşayacak bak. Aslında tam ilmi de güzel anlatıyor. Onunla bir ömür yaşayacaksın yani. Öyle üç günlük bir sevdaysa ona talebe demiyoruz. Talip olmak demiyoruz. Bütün ömrünü vereceksin o işe. Ve talebu, talep ettiler. Min Yakube. Burada Yakup'tan talep ediyorlar. Bunlar demek ki canla başla istemişler yani. Çünkü gelecekleri söz konusu. Yemek bulamayacaklar. Binyamine. Binyamin'i talep ettiler, istediler. Ve kalu dediler ki, parantez içinde olanlar ayetti hatırlayalım. İnne, şüphesiz ki biz, yani hiç şüphe etme. İnne'yi gördük mü diyeceğiz ki karşıdakinin şüphesi var. Yakup'un şüphesi var bunlardan. O yüzden ne diyorlar? İnne, şüphe etme biz. Lehu, onu mef'ulü de başa aldı. Niye? Daha doğrusu bu artık innenin haberi oldu. İsmi burada. Lehu, onu biz ne yapacağız? Ama harfi cerli şekilde geldi, takaddüm etti, öne geçti. Tekit için. Manasını korumak için. Yani o, o kadar önemli ki tak öne geçiriyorlar onu bak. Bünyamin çok önemli. Bünyamin için söylüyor çünkü. Hiç şüphen olmasın ki gerçekten biz o Bünyamin'i, bak onu da öne çekti, vurguluyor. Lehafizune, koruyucuyuz. Mutlaka koruyacağız. Burada da ilginç var. Şimdi bu mesela lam geliyor inne'den sonra. Bu lam da aynı zamanda tekit ifade ediyor. Güçlük, güçlülük ifade ediyor. Manayı pekiştiriyor. Mutlaka koruyacağız. Kesinlikle koruyacağız. Hiç şüphen olmasın. Hatta bu lam buraya geliyorsa karşıdaki sizi inkar ediyor demektir. İnnallâhe lagafur rahim diyor mesela. İnnallâhe lagafur rahim. Allah yani gafurdur, rahimdir. Bağışlayıcıdır, merhametlidir. Karşıdaki demek bunu inkar ediyor. O yüzden bir bedevi bu ayeti duyunca kafasını yere koyuyor, ayaklarını dövüyor böyle. Allah'ım diyor, kim seni dizlerini dövüyor deriz. Allah'ım kim sana bunu inkar etti? Kim senin gafur olduğunu, rahim olduğunu inkar etti? Çünkü bu onun karşısında söylenmiş bir şey olması lazım. Burada da şunu anlıyoruz. Yakup Aleyhisselam onlara hiç güvenmiyor. Hatta inkar ediyor onların koruyucu olduğunu. Onları da vurgulu vurgulu. Bak hiç şüphen olmasın ha. Gerçekten biz, onu mutlaka biz, gerçekten biz, hani <laughs> tam tercüme olsa böyle yapmamız lazım aslında. Hafizun koruyucularız. Bir de hafizun isim olarak getiriyorlar. Yani ehfazu, nehfazu filan demiyorlar. Yani fiil olarak getirmiyor. Çünkü fiilde başlama bitme var. İsim, isim olanda ise hiç bitmiyor. Aynı zamanda tabi ismi failler hafiz mesela e, yahfazu şeklinde olduğu gibi fiil muzari de ifade eder. Daha güçlü, daha tekitli. Ayrıca cümlenin de isim cümlesi olarak gelmesi. Hani bak birinci tekit burada, ikinci tekit burada, üçüncü tekit burada, dördüncü tekit burada hafiz. Bir de cümle kendisi zaten isim cümlesi. <laughs> İnnen ismi innen haberi. Dolayısıyla mutlaka koruyacağız. Yani ekmek Kur'an çarpsın, musab çarpsın falan hani böyle bizimkiler derler ya. Aslında böyle bir yemi yok. Koruyacağız. Kesin koruyacağız. Çok güçlü bir ifade. Türkçe'de karşısında bulamıyoruz bunların. Arapçada var. Gale Yakubu, Yakup dedi ki Hel mımi amenukum aleyhi, ona yani onun üzerine, Bünyamin, Bünyamin üzerine size güvenir miyim? Ne kadar güvenirim? Ha, burada hele o zaman mımi şeklinde alacağız. La. Güvenmem yani. Olumsuz manasında alacağız. Nereden anladık? İlla'den anladık. İstisna geliyorsa helden sonra bu olumsuzluk ifade eder. Tamam mı? Yani ben size onun hakkında güvenmem. Böyle diyeceğiz. Ben size onun hakkında güvenmem. Mesela bu da aynısı nerede vardı? İn hiye illa şekline gelmişti. O da inin afiyede olumsuzluktu. Burada da olumsuzluk. Ben size onun hakkında güvenmem. İlla keme, ancak şunun gibi güvenirim. Şu kadar güvendiğim gibi. Emintukum. Daha önce güvenmiştim yani size. Bak. Çünkü mazi geldi. Emintu. Ben güvendim size. Ala ahihi. Onun kardeşine güvendiğim kadar güvenirim. Min kabl. Daha önce. Daha önce onun kardeşine, kardeşi hakkında size ne kadar güvendiysem işte o kadar güvenirim. Yani hiç güvenmem. <laughs> O zaman da güvenmemişti zaten. Sonra da başına gelmeyen kalmamıştı. Tekrar toparlarsak burayı ne deriz? Onun hakkında size ancak daha önce kardeşine güvendiğim kadar güvenirim. Başka türlü güvenmem. Ne dedik? Hel olumsuzluk ifade ediyor. İlla onun istisnası oluyor. Dikkat ederseniz burada min harfi cer kablü şeklinde ötüre geldi. Halbuki bu min kabli zalik olacak. O zalik yani bundan öncesinde demek istiyor. Zalik hasb oluyor, düşüyor. Onun hasbını göstermek için de bu şekilde ötüre getiriyor. Tamam mı? Mesela min ba'di zalik der. O zalik yoksa ba'du der. O düştüğünü göstermek için. Buna ötüre şeklinde getiriyor. Yani burada bir izafet var. Onun düştüğünü göstermek için ötüre şeklinde getiriyor. Bak min kablu. Bundan öncesinde yani. Bundan önce kardeşine güvendiğim kadar. Bu da bu şekilde gelir. Normalde harfi cer ötüre gelmez. Min kabli olması lazım. Hasıf var burada. Düşme var. Bir tane kelime düşmüş burada. Hel nesitum. Siz unuttunuz mu? Bak hel soru istifham. Kıssete Yusuf'a. Yusuf'un kıssasını, Yusuf'un hikayesini siz unuttunuz mu? Şimdi tabi artık fırsatı eline geçirdiği için onları fırçalıyor bir nevi. Etahfazune. E istifham oluyor soru edatı. Tahfazune koruyorsunuz. Koruyacak mısınız? İstifham soru. Binyamine. Bünyamin'i koruyacak mısınız? Keme gibi, şunun gibi. Ne gibi? Hafiztum Yusuf'a. Yusuf'u koruduğunuz gibi mi koruyacaksınız Bünyamin'i de? Yani korumayacaksınız. Allahu hayrun hafiza. Allah en hayırlı koruyucudur. Hafız koruma açısından en hayırlı olan. Hayrun şerrun direkt isim tafdil ifade ediyor zaten. En hayırlı. Ve huve o erham. Bak erham. Bu da ne oluyor? Ne diyoruz buna? İsmi tafdil diyoruz değil mi? Erhamur rahimin. Merhametlerin en merhametlisidir. Müpteda haber. İsim cümlesi.
Ve vecedu buldular mâlehum onlar mallarını. Tabi bu konuşmada ortada ne oldu? Sanki Yakup vermedi yani Bünyamin'e. Ve vecedu mâlehum onlar mallarını buldular. Nerede? Fi metâ'ihim mallarının yanında. Neyi buldular? Paralarını yani. Paralarını mallarının yanında buldular. Paralarını geri koymuşlar diye. Fekalu bunun üzerine bak. Fekalu bunun üzerine li ebihim babalarına dediler ki innel azize bu aziz yönetici o izzetli kişi racülün kerimun çok kerim değerli bir adam. Çok cömert bir adam. Gad radde reddetti bak geri verdi yani geri verdi. Mâlene bizim malımızı velem ye'huz almadı minna bizden semenen ücrette almadı. Bak ne kadar kıymetli bir adam. Hem paramızı geri veriyor hem bize bir sürü buğday veriyor hem de böyle diyor. Şimdi Yakup Aleyhisselam diyor ki ya hani bayram değil seyran değil eniştem beni niye öptü yani? Neden böyle bir şey var? Neden ne oluyor? Ersil ma'ana bizimle birlikte gönder. Binyamine Bünyamin'i. Ne'huz bu emirden sonra gelen muzariler o cümleyle bağlantılı olduğunu göstermek için cezimli gelir. Bizi gönder ki nehuz alalım hakkahu onun hakkını da Bünyamin'e eydan aynı şekilde. Şimdi tabi on kardeş gidiyor diyelim orada alıyorlar. Bünyamin'in hakkı kalıyor. Belki onun sayesinde iki çuval daha alacaklar. Daha çok yetecek. Halbuki kendi haklarından getiriyorlar. Bünyamin yiyor orada. O dolayısıyla onun hakkını da alalım. Bu sayede bol bol alalım yani. Eydan aynı şekilde. Gâle lehum Yakubu. Yakup dedi ki şimdi Yakup burada bir iş olduğunu anladı. Yani değişik bir şey var. Çünkü peygamber zaten. O yüzden bazı şartlar getirecek. Len ursilehu nasbetti neden? Len nasbeder çünkü fetal okutur. Onu asla göndermem demek. Len asla bu iş olmaz. Ma'akum sizinle. Hatta ama şu olasıya kadar farklı yani e kadar. Şöyle olursa farklı. Tuahedu siz söz verirseniz. Ne kime? Allah Allah. Allah adına söz verirseniz o zaman gönderirim. Ne diye söz vereceksiniz? Ennekum siz turci'une bihi onu geri getireceksiniz. Onu eğer geri getireceğinize dair Allah adına söz verirseniz, yemin ederseniz, şuraya bakıyorum. Yani acaba tuahidu olacak. Çünkü ahede yuahidu şeklinde düşünmüş. Ama burada nun olması lazım. Acaba hatte ne yapıyor? Yani nasbettiği için acaba nun düşüyor mu? Herhalde öyle düşünüyor. O yüzden tuahidullâhe. Allah adına söz vermedikçe. Çünkü ahede ale bir şey üzerine söz vermek demek. Ama burada ale'yi kullanmadı zaten. Teahede ise şimdi teahedu şeklinde düşünürsek o da karşılıklı söz vermek demek. Yani fark etmez tabi. Teahedullah deriz. Allah adına karşılıklı söz vereceksiniz bana. Ahitleşeceksiniz. Veya e, bunu mazi olarak düşüneceğiz yani.
Ama o zaman siz olmaz değil mi? Dolayısıyla tuahidullah olması lazım. Evet. Tuahidullah, Allah adına söz veresiye kadar ne diye? Ennekum terci'une bihi. Onu geri getireceğinize dair. İlla, ama şu istisna yani. Yine o şeyi de koyuyor. En tuğlebu ala emrikum. İşinizde, sizin meselenizde galip olunursanız, yani güç yetiremeyeceğiniz bir durum söz konusu olursa o hariç. Öyle bir şey oldu ki güç yetiremiyorsun. Çocuk hastalandı, vefat etti mesela. Allah değilsin ya yani. Elinde bir emir yok, durum yok. Dolayısıyla bu olabilir istisna. Bunun haricinde onu mutlaka getireceğinize dair Allah adına yemin etmenizi istiyorum diyor. Eğer böyle olursa o zaman olur. Ve ahedullâhe. Bak ahede geldi zaten. Demek ki orası tuahidu. Ahede yuahidu. Ve ahedullâhe, Allah adına söz verdiler. Ve kâle Yakubu. Bunun üzerine Yakup dedi ki Allahu, Allah Azze ve Celle alâ mâ nekûlu, bizim söylediğimiz şeyler üzerine nedir? Vekilun. Allahu vekilun alâ mâ nekûlu. Allah Azze ve Celle bizim söylediğimiz şeyler üzerine vekildir. Artık sorumlu o. Onda yani. Tabii değil mi? Vekil tayin ediyoruz onu. Ve kâle Yakubu li benihi. Yakup Aleyhisselam çocuklarına dedi ki ya beniye, ey evlatlarım, la tedhulu, girmeyin, min babin, tek bir kapıdan, vahidin, tek bir kapıdan girmeyin. Vedhulu, yani udhulu, girin, min ebvabin müteferrika, farklı farklı kapılardan girin. Bunu böyle söylemesinin sebebi çocuklar bir anda girerlerse dikkatlerini üzerine çekerler. Zaten daha önce çok iyi karşılanmışlardı. Dolayısıyla bundan bu dolayı başlarına bir bela musibet gelebilir. Veya karşılaştıkları hal, çünkü ekstrem durumlar oluyor. Farklı şeylerle karşılaşıyorlar. Başlarına bir bela gelebilir. Farklı farklı girsinler ki eğer birileri yakalanırsa ve tuzağa düşürse veya bir şekilde başları belaya girerse farklı durumlardan dolayı gerisi kurtulabilsin diye. Ama sonra diyor zaten bu benim yaptığımda Allah'ın kaderinden bir şeyi değiştirmez. Allah'a emanet olun, selametle kalın. İlimden başka derdiniz, bilgiden başka kerametiniz olmasın.